Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bomb Squad oynuyoruz. Yanımda da Ozişko var. Ne yapıyor? Daha yeni başladık. Daha daha. Hebri. Anam.
Beş abonede yüzünü göstereceğim mi? Çabuk söyle.
Değil. Gördüm. Geliyor.
Mehmet Emir sana beş abonede yüzünü göstereceğim mi dedim. Eğer yüzünü göstermezsen bomba geliyor bak.
Aha sana bomba. Abi tam geliyordu ya.
Al sana bomba.
Kendi bombam elimde patladı. Nasıl oluyor? Al. <laughs> Al size bombelay. Al size don.
Arkadaşlar YouTuber'ımız olan Mehmet Emir öldürmüş bulunmaktayım. Ama şerefsizin ta kendisi doğ yeniden doğmuş bulunmakta. Lanet olsun bomba.
Ölmen ge. Ölmedi.
Ölmedim. Geliyorum.
Aha sana bombe. Nasıl gelmiyor ya? Aha size bombe.
Aynen aynen geldi. <laughs> Son.
Hop bir iki üç. Havada pat.
Mehmet Emir ikinci videomuz ne olacak?
Hop.
Aa!
Onu izleyiciler karar verir.
Yorumlara yazın aptallar. Ap, ap, aptal. Seyirciler aptal dedim seyircilere.
Onu yaptı değildi. İyi kazandık.
Bir sonraki oyuna görüşürüz. Görüşürüz. Ha, beş kere öldürdüm. Bak sesim yine gitti. Ama.
Ananı koyduğumun öl git.
Sana. Gel buraya.
Yanlıştır.
Mehmet Emir aşağı inmek ister misin? Bak aşağıda güzel bir şey.
Sen varsın.
Bay suratlı.
Oy bana. Bomba geliyor. Dikkat. Hazır ol. Dikkat. Aa!
Mehmet Emir biz hangi oyun oynuyoruz?
Bomb Squad oynuyoruz.
İzleyiciler bunu yüklemek isterse nereden yükleyecek?
Play Store'den.
Niye kafamı tutuyorsun?
Tam ne güzel tutmuştum ya.
Şimdi senin ağzına sıçayım mı?
E sen git. <laughs> Hop bir iki üç bir.
Arkada gülen kişi kim?
Hop.
Şimdi senin işin bitecek.
Senin bitiyor. <laughs> Bulamaz mıydın sen de?
Bulamazdım.
Galiba kazandım. Yok. Yağış. Ay çekim yağışı. Ay çekim yağışı. Epik yağış. Tu bir tu koş epik ağır çekim. Bu nasıl söz ya? Bir yüzden
Sen aptalın tekisin.
onla
Lanet olsun bu bombalar da neyin nesi?
onla anca.
Ne bitinirsen sanırım ters gidiyorsun.
Yo doğru gidiyor.
Lan. Lan ben kendi karakterimi seninkiyle karıştırmışım.
Benim
Gerçekten ben senin karakterimi, ben kendi karakterimi seninkiyle karıştırmışım. O zaman
kafalık geldi. Abi o zaman dedi terk et.
ne yapman gereken şey? Hoşça kal.
<laughs> Evet arkadaşlar bugün
üç yüz liraymış lan.
bugünlük bu kadardı. Bugünlük bu kadardı.